Video başlığından yola çıkarak siyah çarşaf giyen kadınları yereceğim ya da öveceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Zira konu çok da farklı ve bizden biraz uzak topraklardan geliyor. Türkiye'nin sınır komşusu Irak'a götüreceğim sizi. Sene iki bin on iki. Irak'taki Kürt yönetiminin kontrol ettiği bölgede çalışmaya gittim. Ekonomik kaygılar ile yaşam devam ederken bir yandan da günün her anında siyah giyen kadınlara rastlıyorum. Elbiseleri desensiz, yüzleri makyajsız. Sade bir şekilde yaşıyorlar. Hatta çoğu yalnız ve kimsesiz yaşıyor. Bahsini ettiğim kadınlardan biri iki kapım ötede komşum Nazdar'dı. Nazdar isminin anlamı Türkçe'de Nazlı demektir. Kim bilir babası kızına hangi duygu yüküyle bu ismi vermişti. Nazlı ya da Nazdar Hanım yalnız yaşıyordu. Kimsesi yok diye biliyordum. Kimi zaman kendisine denk gelirdim sokakta. Onu her gördüğümde siyah giydiğini görüyordum. Dürüst olmak gerekirse ilk zamanlar pek ilgimi çeken bir mevzu değildi Irak'ta siyah giyinen kadınları görmek. Ama bir zamandan sonra nereden kafama takıldıysa artık siyah giyinen kadınları daha çok görür oluyordum. Algıda görecelik bu olsa gerek. Bu kadar kadının neden siyah giydiği kafamı kurcalıyordu. Düşünüyordum, acaba tek kat elbisesi olan fakir kadınlar mıydı? Kocaları mı işsizdi? Dini bir gelenekten dolayı mı sadece siyah giyiyorlardı? Ama şöyle bir soru da kafama takılıyordu. Türkiye'de çarşaf giyinen kadınların gözleri görünmesin diye gözlük takıyorlardı. Elleri görünmesin diye siyah eldiven takıyorlardı. Ama bu kadınlarda şunu gördüm. Bazen saçları bile açıktı. O halde dini bir gereklilik gibi gelmiyordu bana. Irak'ta oluşumun üçüncü yılında bu sorumun cevabını alabildim. Bir gün ortağımın hanımı da aynı merakla olsa gerek soruyor. Yahu neden hep siyah elbise giyiyorsun sen? Bak daha gençsin, genceciksin, git güzel elbiseler giy. Neden diyor. Komşum Nazdar da merak edilen soruyu cevaplıyor. Akşam ortağımın eşi hıçkırıklar içinde komşum Nazdar'ın cevabını bana da anlattı. Şöyle diyordu Nazdar. Sabah ezanı ile geldiler. İki küçük oğlumu ve eşimi alıp gittiler. Çok bekledim, gelmek bilmediler. Yıllardır onların geri dönmelerini bekliyorum. Onlar gelene kadar siyahtan başka hiçbir elbise giymeyeceğim diye cevap veriyor.
Eli öpülesi ana, ana kalbi ya sızlıyor. Kabul edemiyor hala. Hala bir umudu var. Kendisini kimsesiz görmüyor çünkü iki evladının ve eşinin bir gün çıkıp da geleceğine inanıyor. Oysa ki internetten izlemiştim. O tarihlerde Saddam'ın askerleri tarafından binlerce erkek ve çocuk sabah ezanıyla evlerinden alınıp bir yere götürülmüştü. Büyük olanlar kurşuna diziliyor. Çocuklara o bile çok görülüyordu. Diri diri toprağa gömüyorlardı. Saddam'ın emrindeki katiller çocukları diri diri mezara gömüyorlardı. İzlediğim videoda. Peki neden mi anlatıyorum bugün bunu? Etrafımızda istenmeyen ot gibi her yerde biten savaş meraklarına sus demeniz için anlatıyorum bunu. Onlar ki onlar ki savaşı bilgisayar oyunu sanırlar. Onlar ki sosyal medyada günde bir ülke işgal ederler. Bir ülkenin ordusunu yok ederler. Oysa ki ellerine oyuncak bir silah verirsen yahu bunun şifresi nedir diye soracak kadar kara cahillerdir onlar. Onlar kendilerini bilge sanırlar. Her şeyi bilirler ama bilmedikleri bir şey vardır. O da şudur. Savaş bir tuvalet deliğidir. İçine düşüp de temiz çıkanı olmaz. İlla kirletir insanı. İyisi mi yarın pişman olacağınız bir kirlilik üzerinize sinmemesi için her ne sebeple olursa olsun savaşa ve insan ölümlerine hayır deyin. Tekrar ediyorum. Savaş bir tuvalet deliğidir. İçine giren kirlenir. Oradan temiz çıkmak imkansızdır. Her ne sebeple olursa olsun. İnsan ölümüne hayır deyin ki yarın utanabileceğiniz bir kirlilik üzerinize sinmesin diye. Kalın umutla, görüşmek dileğiyle.